T R T Haber'den mutlu sabahlar sayın seyirciler. Özel gündemle karşınızdayız. Türkiye'de son yıllarda demokratikleşme adına önemli adımlar atılıyor. Bu, bu sürece sivil toplum kuruluşlarının katkısı da elbette göz ardı edilemez. Özel gündemde bugün Gençlik Stratejileri Araştırma Kurumu Derneği yöneticileri var. Önemli projeleri var. Onları konuşacağız ve kadın ve aile konusunda Türkiye'nin geldiği yeri, yere değineceğiz. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Profesör Doktor Dolunay ŞENOL, GESAK Derneği Başkanı evet. Ve Sosyolog Hasan Kala, GESAK Proje Koordinatörü. Ee, hocam iki önemli projeniz var dedik. Ee, gençlerde demokrasi kültürünün yerleşmesine yönelik.
Evet.
Öncelikle onu sormak istiyorum. Neden böyle bir projeye ihtiyaç duydunuz?
Bizim çalışma alanımız kadın, gençler, kadın ve gençler, çocuklar. Ee, en çok onların nelere ihtiyacı olduğu sorusuyla sürekli karşılaşıyorduk ve çocukların, gençlerin bir takım ihtiyaçları vardı. Ee, geleceğe yetiş, geleceğin teminatı gençler biliyorsunuz. Onlara bir yatırım yapılması gerektiğini düşündük. Ve bu çerçevede nelere ihtiyaçları var? Öncelikle bunları tespit ettik. Demokrasi bilincinin oturulması gerektiği, bu arada iletişim becerilerinin geliştirilmesi gerektiği ve erdemlerin tekrar e, gündeme getirilmesi gerektiği e, üzerinde duruldu. Ve bu üçünü bir araya nasıl getirebiliriz dedik ve iki proje ortaya çıktı.
Bu projeler e, İçişleri Bakanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından destekleniyor.
Gençlik ve Spor Bakanlığı. Evet Mehmet Bey.
Hasan Bey, size sormak istiyorum. E, bu projelerin ayrıntıları nedir? Kaç kişi başvurur? Kimler başvurabilir?
Evet. E, Mehmet Bey, öncelikle ben T R T'ye teşekkür etmek istiyorum. E, sivil toplum kuruluşlarının faaliyetlerine yayın akışınızda e, bolca yer veriyorsunuz ve yaygınlaştırmasını e, sağlıyorsunuz. Bundan dolayı teşekkür ediyorum. E, biz şu anda Gençlik Stratejileri Araştırma Kurumu Derneği olarak iki proje yürütüyoruz. Bunlardan bir tanesi iki bin on üç yılı Gençlik Projeleri Destek Programı kapsamında Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından desteklenen demokratik e, değerlerin öğretimiyle gençlerde iletişim becerilerinin kazandırılması projesi. Diğer ikinci projemiz de İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi tarafından desteklenen Gençler Hayatına Değer Katıyor projesi. Ee, birinci projemizde genç, e, demokratik değerlerin öğretimiyle gençlerde iletişim becerileri kazandırılması projesinde Gençlerde Demokrasi ve İletişim Akademisi düzenleyeceğiz. Bu akademimize, akademimize toplamda e, iki yüz öğrenci katılacak.
Bu iki yüz öğrenci çalışan öğrenciler mi, okuyan öğrenciler mi, orta öğretim, yüksek öğrenim?
E, bu akademiye katılacak öğrenciler genelde hukuk fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, sosyoloji, psikoloji ve sosyal hizmetler bölümlerinde okuyan lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerinden biz seçiyoruz. Akademimize katılacak öğrenciler bu bölümlerden olacak.
Bölümlere bakılırsa bir anlamda geleceğin yönetici adaylarına da demokrasi bilinci aşılamayı amaçlıyorsunuz.
Evet, tabii. Zaten e, projedeki amacımız oydu ve bu bölümleri seçerken de biz e, bunu düşündük. Siz de takdir edersiniz ki sivil toplum kuruluşları kısıtlı imkanlarla e, faaliyetlerini sürdürüyorlar. E, mecburen bir hedef kitle belirlemek zorundasınız ve o hedef kitle de projeyi amaca, e, başarıya götürecek bir hedef kitle olmalı.
Sonuç olarak neler bekliyorsunuz Hasan Bey?
Sonuç olarak her iki projeden de gençlerimizin geleceğe bireysel ve sosyal açıdan e, sağlıklı hazırlanabilmeleri, onların toplumsallaşma süreçlerinde demokratik e, değerlerin e, önemli bir yeri olması hayatlarında, meslek hayatlarına atıldığında da aldıkları kararlarda veya toplumu incelerken e, bu değerler e, paralelinde kararlar almaları ve ona göre hayatı yorumlamalarını istiyoruz. O kabiliyetlerin e, gençlerimize kazandırılması amacıyla bu projeler gerçekleştirilecek.
Evet. Peki hocam size dönelim. Kadın ve aile konusunda önemli çalışmalarınız var. iki bin on yılında anayasa değişikliğiyle birlikte artık anayasamızda da yer alıyor. Kadınlara yapılan pozitif ayrımcılık bir eşitsizlik konusu sayılmayacak. Türkiye'nin geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Kadın ve aileye verdiği önem perspektifinden.
E, gelinen nokta tabii ki istediğimiz nokta değil. E, hedefler çok daha ileri seviyede olmak zorunda. Fakat şöyle bir şey var, gerçekten son yıllarda çok büyük bir yol alındı. Bu bir gerçek. Özellikle iki bin on yılında e, pozitif ayrımcılıkla birlikte e, pozitif ayrımcılığın bir adaletsizlik e, olmadığı vurgulanmaya başlandı ve bu anayasaya girdi. E, bunu şöyle açıklayabilirim. Şimdi bir grup toplum iki ayrı kesimden oluşuyor. Birisi kadınlar, diğeri erkekler. Toplumun yüzde ellisini ki genelde dünya nüfusuna baktığımız zaman bu böyledir. Toplumların genel nüfusu böyledir. yüzde ellisini kadınlar, yüzde ellisini ortalama erkekler oluşturur. Bir grubuna imkanları veriyorsunuz. Tüm imkanlar onlar için kullanılıyor. Diğer grubun aynı imkanlardan faydalanmasına izin verilmediği zaman toplumun gelişmesini sağlayabilmek hiç mümkün değil. Bütün toplumların diğerlerinden farkları şudur, işleyiş farkı vardır sadece, yani gruplar oluşur. Fakat içindeki bireyler o grupları nitelikli hale getirir. Siz toplumun yarısını, yüzde ellisini kadınlara ayırırsanız ve erkeklerle eşit haklardan faydalandırmazsanız zaten o toplumun gelişmesini sağlayabilmeniz hiç mümkün değil.
Evet.
Bunun için kadınların uzun yıllar bir geride kalmışlığı söz konusu ve bunu bir şekilde telafi edilmesi gerekiyor ve bu da pozitif ayrımcılıkla desteklenerek erkeklerle eşit seviyeye getirilmeye çalışılıyor. Şu anda yapılmaya çalışılan bu. Çünkü kadın toplumda gelişmezse erkeğe vizyon sağlayamaz, kendisine vizyon sağlayamaz, çocuklarına vizyon sağlayamaz. Çünkü Hani diyoruz toplumun yarısını kadınlar oluşturuyor, diğer yarısını erkekler oluşturuyor ama erkekleri yetiştirenler de kadınlar diye düşündüğümüz zaman evet kesinlikle kadın kesinlikle anahtar rolünü oynuyor.
Yuvayı dişi kuş yapar diye de bir atasözümüz var. <laughs> Toplumun mayası oluyorlar bir bakımdan.
Dolayısıyla erkeğin eğitilmemesinden çok daha tehlikeli kadının eğitilmemesi. Çünkü o çocuğa vizyonu sağlayacak olan çalış, oku, şunu, şu pozisyona gel veya senden şunları bekliyorum, ben anne olarak bekliyorum, toplum bizden bunları bekliyor, kardeşlerin şunları bekliyor diyecek olan ve çocuğa gücünü gösterecek olan kadındır, annedir. Çünkü çocukla birebir iletişimde olan en önemli kişidir anne. Bundan dolayı zaten şu anda bu pozitif ayrımcılıkta, ayrımcılık kapsamında mesela deniliyor ki anneler daha fazla çocukları olduğu zaman üç yıla kadar onlarla vakit geçirebilsinler veya doğum izinleri arttırılsın
Evet, çalışma hayatında bazı düzenlemeler annelerin lehine yapılıyor.
yapılıyor. Çünkü bu aynı zamanda ailenin mutluluğu demek, aynı zamanda toplumun mutluluğu demek, topluma yansıyacak olan şeyler. Anneyi siz kırk gün sonra iş hayatına geri getirebilirsiniz ama o çocuğun yaşadığı eksiklikleri hiçbir şekilde telafi edemezsiniz. Dolayısıyla annenin çocukla birlikte vakit geçirmesi gerekiyor. Annenin bu arada zihninin rahat olması gerekiyor. Çocuğunun işte kreşte olması gerekiyor. Veya çocuğu, çocuğunun eğitiminin iyi olduğunu farkında olması gerekiyor annenin.
Evet, gözünün arkada kalmaması lazım.
Gözünün arkada kalmaması gerekiyor. Yani çalışma, anne büyük bir oranda kadınlar da çalışma hayatına girdi şu anda. Ama
Belirli sayıda personel çalıştıran kurumların bir kreş bulundurma zorunluluğu da getirildi.
tabii ki böyle bir zorunluluk da var ama işleyişte ne kadardır, ne kadar rahattır ve her yerde var mı? Bunlar sorgulanması gereken şeyler. Ayrıca şöyle bir şey var. Aynı iş yerinde çalışırken veya bir yere personel alımı yapılırken kadının işe girmesi noktasında bir sürü sıkıntı var. Çünkü e, oradaki alan kişi diyor ki e, bu çocuk, bunu kadın evlenecek, çoluk çocuk sahibi olacak, çocuk hastalandığında baba değil anne izin alacak. Yani belki baba bir kez alıyorsa anne dokuz kez alacak. Dolayısıyla tüm bunlar kadının çalışma hayatına da yansıyor. E, bir realite de var ki bugün için kadın çalışmak da zorunda. Çünkü tek kişinin çalışması da yeterli olmuyor. Dolayısıyla bir de şöyle bir şey var tabii, kadınlar çalışmak zorunda da hissediyorlar kendilerini. Ben e, belki biraz farklı düşünüyor olabilirim. Ben kadınların vasıfsız işlerde çalışması taraftarı değilim. Çünkü bizde hala geleneksel cinsel roller devam ediyor. E, biz bir geçiş toplumuyuz. Geçiş toplumlarının en büyük sancılarıdır bunlar. E, geçiş toplumu olduğumuz için hem geleneksel rollerimizi devam ettiriyoruz hem de modern topluma ayak uydurmaya çalışıyoruz. Kadın çalışma hayatına girsin diyoruz. E, kadın çalışma hayatına girecek ama vasfı yok. Eğitim seviyesi yeterli değil. Dolayısıyla vasıfsız işlerde çalışıyor. Evine geldiği zaman tekrar e, geleneksel cinsel rollerini devam ettirmek zorunda kalıyor. Bu annenin yıpranması demek. Yıpranan anne çocuğuna ne kadar vizyon sağlayabilir? Dolayısıyla Bir takım yüklerin annenin üzerinden alınması gerekiyor. Geleneksel cinsel rollerin tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor. Hı. Biz bu projeleri yaparken de biraz onlara destek olmayı da hedefledik. Çünkü annelerin veremediklerini bizler vermeye çalışıyoruz. Mesela şu anda büyük sıkıntılardan birisi çocuklar doğdukları andan itibaren televizyonun karşısında yaşamaya başlıyorlar. İşte bilgisayarların başında, iPad'ler çocukların ellerinde. Anne de tabii bu arada işi olduğu için, işten gelince de cinsel rollerini devam ettirmek zorunda kaldığı için, yani yemek yapmak, temizlik yapmak, misafir ağırlamak zorunda kaldığı için ne yapıyor? Çocuğunu televizyonun karşısına vakit geçirmesi ona hoş gelebiliyor. O sırada vakte ihtiyacı var. Dolayısıyla çocukların aile içerisinde eskisi gibi iletişim noktasına sıkıntılar yaşadığını düşünüyoruz. Erdemleri öğrenme noktasına sıkıntılar yaşadığını düşünüyoruz. Eskiden neydi? Geniş aile hayatı vardı.
Evet.
Dolayısıyla geniş ailenin içerisinde anneanneler, babaanneler, dedeler çocukların eğitimlerini üzerlerine alıyordu.
O boşluğu kapatıyorlardı.
Bugün o yok, kreşe gidiyor çocuk. Ama kreşte de, yani ben de çalıştım oralarda, on tane yirmi tane çocuk sizin elinizde oluyor. Bir babaannenin, anneannenin, dedenin birlikte gösterdiği performansı gösterebilmeniz mümkün değil. Dolayısıyla çocuklar yüz yüze iletişim noktasında bir sürü sıkıntı yaşıyorlar.
Bu projelerle biraz da o boşluğu telafi etmeyi planlıyorsunuz.
Tel Tabii ki.
Doğu ve Güneydoğu'da da özellikle kadın ve aile konusunda önemli projelerde bulundunuz. Bu son gelişmeler, son düzenlemeler nasıl yansıdı o bölge insanına?
Evet. Ee, Biz iki bin, iki bin kaç yılları tam hatırlayamıyorum ama iki bin beş iki bin sekiz yılları arasında Geleceğe Bir Adım Derneği ile Biz Büyüyoruz, Türkiye Büyüyor projesini üç yıl ben yürüttüm. Proje yürüt, yürütücüsüydüm. Dolayısıyla Doğu ve Güneydoğu'da özellikle bu konulara ilgilenmeme o proje sebep oldu. O konular benim çok orada ilgimi çekti. Çünkü tabii ki Şimdi o projede kadınlar, biz anketler yaptık.
Başbakanlığın himayesinde bir projeydi.
Projeyi yürütüyorduk bir yandan, çocuklarla doğrudan iletişimi sağlıyorduk. Onun haricinde bir de yaptığımız şu vardı: kamuoyu araştırması yapıp öğrencilerin veya oradaki halkın eğitim seviyesini tespit etmeye çalışıyorduk. Ve zaten bunlarla ilgili yayınlanmış makalelerimiz de var. yüzde doksan yedilerde kadınlar ilköğretim, en fazla ilköğretim aşaması, ilköğretimi tamamlayan, e, tamamlayabilen kadınlara baktık. Okuma yazması olmayanlar da var bu arada. yüzde doksan yedi çıktı. Yani yüzde doksan yedinin üzeri orta öğretim ve daha fazlasına devam edebilmiş. Bu çok kötü bir şey. Hiç istenmeyen bir durum. Dolayısıyla kız çocuklarının bölgede okutulması çok önemli ve bu arada Yine başlatılan bir başka şey oldu. E, Haydi Kızlar Okula projesi vardı. Bununla birlikte annelere para yardımı yapılmaya başladı.
Evet, o da çok enteresan. E, ailede e, maddi yapılan maddi yardımlar babanın hesabına değil annenin hesabına yatırılıyor.
Evet. Ee, orada da şu şöyle bir şey hedefleniyor. Baba parayı alırsa evin başka ihtiyaçlarını öncelik haline getirebilir, öncelleyebilir. Ee, bunu engellenebilmesi için doğrudan annenin hesabına yatırılan bir para var. Bunu anne çekebiliyor ve kız çocuğunun eğitimi için harcıyor. Bu arada eğitimine devam etmeyen erkek çocuklar için de var. Bildiğim kadarıyla erkekler, erkek çocuklar için otuz lira, kız çocuklar için otuz beş lira böyle bir şey yatırılıyor. Tüm bunlar o bölgede çocukların eğitim seviyesinin artmasını, özellikle kız çocukların okula gönderilmesinde çok etkili olan projelerdi. E, Ve bu eğitim seviyesinin artmasına sebep oldu. dört artı dört ile birlikte de şimdi en azından az önce söylediğimiz yüzde doksan yedi hani ilkokul mezunu olanlar e, zorunlu eğitim olduğu için, devletin bir zorlaması olduğu için gitmek zorunda kalanlar yüzde doksan yedi iken artık öyle çıkmayacak tabii ki. Orada yapılan araştırmalar o bölgenin farklılaşmaya başladığını da gösteriyor.
Evet. Buna bağlı olarak on bir Ekim'de Aile Bakanlığı tarafından Dünya Kız Çocukları Günü çalıştayı yapıldı ve teması kız çocuklarının eğitime erişebilirliğiydi.
Evet. Hı hı.
Biz dünyanın neresindeyiz hocam kız çocuklarının eğitimi konusunda?
Çok çok kötü durumda da değiliz aslında. Çok iyi durumda da değiliz bir gerçek olarak söylemek gerekirse. Çünkü bizim çok gelişmiş ülkeler olarak kabul ettiğimiz yerlerde bile bazen Türkiye'deki kadına verilen hakların olmadığını görüyoruz. Aslında çok kötü durumda değiliz ama bizim istediğimiz ideal olduğu için çok daha iyi olması gerektiğini düşündüğümüzden kendimizi eleştiriyoruz ve eleştirmeye de devam edeceğiz. Çünkü ben son istatistikler yanlış hatırlamıyorsam orta öğretim mezunu, orta öğretimdeki kızların oranının yüzde doksan dört, yüksek öğretimdekilerin yüzde seksen yedi olduğunu biliyorum. Bunlar istenilen rakamlar değil, olması gereken yüzde yüz.
Evet.
Onun için bunların desteklenmesi gerekiyor ve kızlara da o imkan verildiği zaman başardıklarını en iyi gösterilen Silopili Adalet Biliciydi sanırım ismi. O öğrencinin gösterdiğidir. Benim hocamın bir sözü vardı. Amiran Kurtkan'ın öğrencisiyim ben. Derdi ki her doğan bin kişiden ikisi dehadır.
Hı hı.
Ee, ve biz bin kişiden yarısını elediğimiz zaman bu binde iki buçuğa indiriyoruz. Diğer iki buçuğu kullanmıyoruz. Onların bakın dünyada da düşündüğünüz zaman deha kadın çok bilmeyiz, yoktur. Zaten dehaların sayısı da çok az diyebiliriz. Çünkü onlar geliştirmiyoruz.
Evet.
Geliştirmek bize düşen bir şey, eğitimcilere düşen bir şey, annelere düşen bir şey.
ailelere, bu konuda sorumluluk almak isteyen herkese, dolayısıyla sivil toplum kuruluşlarının da bir görevi. Dolayısıyla biz onu kullanmamız gerekiyor. Bu e, Silopili öğrencinin gösterdiği budur aslında. Diğer binde iki buçukları değerlendirirsek hem ülke hem insanlık hem dünya gelişecektir.
Biz de bu yayında bu pozitif ayrımcılığın bir göstergesi olarak daha çok projelerinizden, daha çok kadın ve aileden bahsetmiş olduk. Çok teşekkür ederiz Dolunay ŞENOL Hocam, Profesör Doktor ve Sosyolog Hasan KALA Bey, değerli görüşlerinizi paylaştınız. Özel gündemde bu sabah Türkiye'nin demokratikleşme sürecini, kadın ve ailenin geldiği yeri ve Gençlik Stratejileri Araştırma Kurumu Derneği'nin projelerini konuştuk. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.